Mezarın bulunduğu odaya girmeyi düşünenlerin bile sonu felaket oldu. Mevlana'nın mezar odasına girmeye çalışanların başına korkunç olaylar geliyor. Mevlana'nın kabrinin altındaki mezar odasına yedi yüz yılda sadece bir kişi girebildi. O da yedi yaşındaki bir çocuktu. Çocuğun dili tutuldu ve bir daha asla konuşamadı. O küçük çocuğun orada ne gördüğü bir sır olarak kaldı. Ondan sonra odaya girmeyi düşünenlerin bile başlarına felaket olaylar geldi. İşte Mevlana'nın esrarengiz sırrı. O müzenin kapısından içeri girerken karşıma Da Vinci'nin şifresi gibi esrarengiz bir hikayenin çıkacağını bilmiyordum. Bu bir sanduka ve onun altındaki mezarın hikayesiydi. Ama öyle basit bir hikaye değil. Hikaye on üçüncü yüzyılda başlıyor ve bin dokuz yüz otuzda esrarengiz bir aile trajedisine kadar uzanıyor. Hikaye beni çok etkiledi. Sizi de etkileyeceğini tahmin ediyorum. Saf tutmuş sandukalar arasında. Geçen salı günüydü. Hayatımda ilk defa Konya'ya gitmiştim. Konya'da Mevlana Müzesi'nin kapısına ilk adımımı attığımda belki de sadece benim hissettiğim mistik bir rüzgar esti ve beni içine alıp götürdü. Hayatımda hiçbir mekan daha ilk anda beni bu kadar etkilememişti. İçeriden çok hafif bir ney müziği geliyordu. Sağ tarafta sanki saf tutmuş sandukaları görüyordum. Yanımda Mevlana Müzesi Müdür Yardımcısı Doktor Naci Bakırcı vardı. Mevlana'nın sandukasının önüne gelinceye kadar mistik bir turistten farklı değildim. Ancak o sandukaların önünde Doktor Bakırcı'nın anlattığı o müthiş hikaye başladı. Daha doğrusu o sandukaların altındaki mezar odasının sırrı. beş yüz metreyi sekiz saatte alan cenaze. Nefesimi kestim ve onu dinledim. İşte ondan dinlediklerim. Anlattığına göre her şey bin iki yüz yetmiş üçte Konya'da kaldırılan bir cenazeden sonra başladı. Mevlana Celaleddin Rumi on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üç günü vefat ediyor. Cenazesine yüz binlerce insan katılmış. Naaşı İplikçi Camii'nden beş yüz metre ilerideki bu türbeye sekiz saatte getirilebilmiş. Müslümanlar Mevlana'nın naaşını defnedebilmek için gayrimüslimlerin cenaze cemaatinden çıkmasını istemiş. Ancak onlar bize İsa'yı da Musa'yı da Mevlana öğretti diyerek bunu reddetmişler.
Mevlana'nın kabrinin altında bir mezar odası bulunuyor. Mezar odasına yedi yüz yılda sadece bir kişi indi. Mevlana'nın naaşı da böyle dört metrelik bir mezar odasına konmuş. Ancak o tarihten bu yana mezar odasına kimse inmemiş. Sadece bir kişi hariç. Rivayete göre Sultan dördüncü Murat Mevlana'nın türbesini ziyarete geldiğinde mezar odasının içinde ne olduğunu çok merak etmiş ve bu odaya girmek istemiş. Ancak dönemin Mevlevi büyükleri buna kesinlikle karşı çıkmış ve girmesini engellemişler. Bunun üzerine sultan elindeki tesbihi ağzı açık odanın içine atmış veya düşürmüş. Bu tesbihi almak üzere yedi yaşındaki bir kız çocuğunun mezar odasına indirilmiş. Bilinen tek şey odanın iki taraftan aşağıya doğru merdivenlerin indiğiymiş. Kız çocuğu mezara inip çıktıktan sonra dili tutulmuş. Doktor Naci Bakırcı çocuğun dilinin neden tutulduğu hala bilinmiyor diyor. Küçük kız mezar odasında ne görmüştü? İşte bu olaydan sonra mezar odasının sırrı iyice merak edilmeye başladı. Acaba kız çocuğu orada ne gördü de dili tutuldu? Bir iddiaya göre oda çok karanlık olduğu için çocuk çok korkmuş ve geçirdiği travmadan dolayı dili tutulmuştu. Ancak başka bir iddia vardı ki o mezar odasının sırrını daha da koyulaştırıyordu. Selçuklu Türkleri o tarihte mumyalama tekniğini biliyorlarmış. Fatih Sultan Mehmet dahil yedi padişahın naaşı mumyalanmış. Mevlana'nın naaşı da mumyalandığı için muhtemelen öyle duruyordu. Kız çocuğu orada yatan Mevlana'yı görünce bu hale gelmiş olabilirdi. Bu olay dönemin önde gelen Mevlevilerini harekete geçiriyor ve bin altı yüz kırk yılında mezar odasının ağzı tuğlayla örülüp üzeri kurşunla kapanıyor. O tarihten sonra mezar odasının ağzındaki kurşun hiçbir zaman kaldırılmadı. Mezar odası sırlarıyla birlikte belki de ebediyete kadar sessizliğe gömüldü. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda müze müdürünün odasında. Ancak odanın hikayesi burada bitmiyor. Aradan üç yüz yıl geçtikten sonra Mısır'daki piramit sırlarına benzeyen bir dizi olay daha yaşanacaktı. Bu olayın iki tanığı vardı. Biri olayı yaşayan Yusuf Akyurt isimli biri. Öteki de onun yaşadığını Murat Bardakçı'ya anlatan Abdülbaki Gölpınarlı Hoca. bin dokuz yüz otuzlu yılların güzel bir gününde Mevlana Müzesi'nin müdürü Yusuf Akyurt odasında tek başına otururken aklına sandukaların arasındaki mezar odası gelir. İçinden acaba şu odaya bir girsem de içinde ne olduğunu görsem diye geçirir. Ancak tepki çekeceğini düşündüğü için kararsızdır. Tam o esnada kapı çalınır ve içeri müzenin yaşlı odacısı girer. Bu yaşlı adam aslında Mevlevi dedesidir. Cumhuriyetin ilanından sonra tekke ve zaviyeler kapandığı için müzeye çevrilen türbede odacı olarak çalışmayı kabul etmiştir.
Yaşlı Mevlevi dedesi saygılı bir şekilde içeriye girer ve Yusuf Akyurt'un tüylerini diken diken eden şu cümleyi söyler. Sakın oraya inmeyi düşünmeyin. Ancak bu şaşkınlık müdürü kararından vazgeçirmez. Mezara inmek üzere kurşunla kaplı kapının önüne gelir. Halıyı kaldırır. Tam kapağı açmak üzereyken bir adam haykırarak içeri girer. Müdür bey yetiş, evin yanıyor. Yusuf Akyurt gelinceye kadar evi kül olmuştur. İşte tam o sırada eline bir telgraf tutuşturulur. Müze müdürü olarak başka bir yere tayin edilmiştir. Konya-Ankara yolundaki kaza. Konya-Ankara yolu o gün çok ıssızdı. Gün batmış, alacakaranlık etrafa hakim olmaya başlamıştı. Uzaktan gelen kamyonun farları henüz tam karanlık hale gelmemiş ufukta cılız iki nokta gibi duruyordu. Şoförün yanında kapıya dayanmış şekilde oturan çocuk kim bilir hangi hayallere dalmıştı. Kamyon bir kavise girdiği sırada kapı aniden açılır ve çocuk alacakaranlığın içinde kaybolur. Kamyon durup içindeki iki adam kapıdan uçan çocuğa ulaştıklarında iş işten geçmiştir. Çocuk öteki dünyaya göçmüştür. Çocuğun başında duran ikinci adam başı ellerinin arasında hüngür hüngür ağlamaktadır. O adam Konya'daki tayini çıkan müze müdürü Yusuf Akyurt'tur. Kimine göre mezar odasının sırrı onu hala takip etmektedir. Mezarın başında söylenen son sözler. Yusuf Akyurt oğlunun cenazesini alıp Konya'ya döner. Cenaze töreninden sonra doğruca Mevlana'nın müzesine gider. Ve sandukanın başına ellerini açıp haykırmaya başlar. Yetmedi mi? Affet artık. Bütün bunlar neydi? Efsane mi? Gerçek mi? Küçük kızın dili tutulmuştu. Yaşlı odacı müdürün kafasından geçen düşünceyi nasıl anlamıştı? Bunların cevabı yok. Ben bunları anlatan insanlardan dinledim. Bildiğimiz tek şey var, mezar odası yedi yüz otuz bir yılından bu yana sırrını muhafaza ediyor. Umarım bundan sonra da muhafaza etmeye devam eder. Çünkü ebediyetin yarattığı bazı mistik duygulara ebediyen ihtiyacımız olacak. Çünkü hepimizin içinde kendimize ait sırların saklandığı küçük odalar var. Üzerleri kurşunla kaplı küçük odalar.